Evet arkadaşlar, muhteşem Elsa sürpriz yumurtamızı tamamlıyoruz. Devamını videomuzun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Almina bu sürprize bayılacak. Benden Elsa büyük sürpriz yumurta istemişti. Ben de yaptım ve muhteşem oldu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayınız. Videonun devamında nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Almina, hadi uyku saatin bir tane.
Ben bir şey istiyorum anne.
Ne istiyorsun anneciğim?
Evet.
Elsa büyük yumurta. Ne kadar olsun? Kalk göster bakayım bana. Ne kadar istiyorsun? Göster bakayım bana. Ne kadar büyük? Bu kadar büyük.
Evet.
Huu.
Sen oynayın.
Tamam.
Sen oynayın.
Almina, eğer sen güzel güzel uyursan sana çok büyük, senin kadar Elsa, Frozen Elsa sürpriz yumurta alırım. Olur mu?
Sen oynayın.
Bir tane oynayacaksın, sonra yatacaksın. Ben de Elsa sürpriz yumurta alacağım sana. Çok büyük olacak ama, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi öpücük. Merhaba arkadaşlar. Bugün size dev sürpriz yumurta yapmayı öğretiyoruz. Gerekli olan malzememiz bir tane damacana, herhangi bir damacana. İki tane, biri büyük, biri küçük boy kap. Bıçağı bir kapı gibi bir şey açmak istiyoruz arada. Bunun için de bir çizim yaptık. Şöyle şu şekilde kapı gibi. Ve bunu biz kolay bir formül olarak bıçağımızı ısıtarak yapmaya başladık. Evet. Bunu çocuklar kesinlikle denemesin. Yapmak istiyorlarsa aile büyüklerinden mutlaka yardım alsınlar.
Evet, biz böyle bu şekilde kesip sonra sizle birlikte tekrar devam edeceğiz. Evet, yakarak bayağı bir kapının uzun bir kısmını kestik. Bu kısmı da birleştirince buradan bize bir kapı açılmış oldu. Buradan içine hediyeleri koyma ve çıkartma olayını gerçekleştireceğiz. Evet, şu şekilde parçayı biz buradan çıkardık. Burası en büyük boy olan sürpriz yumurtamızın kapısı olacak. Bu kabımızı buraya yapıştırabilmemiz için arada bir fark var. Bu farkı kapatabilmek için başından biraz daha keseceğiz. Çünkü çok uzun oluyor. Şu kısmının şurasını alacağız. Evet, bu kısmını bayağı ilerledik. Burası kalın. Biraz zor oldu. Aslında bunu bir demir testeresi falan olsa aslında daha kolay kesilebilir. Ama az kaldı, bu buradan çıkmak üzere. Yani sizin kabınız daha derinse burayı kesmenize gerek kalmamayabilir. Evet, bekliyoruz. Burayı da keselim. Sonra videoya tekrar sizlerle tekrar geri dönelim. Evet, üst kısmını ayırdık. Nerede üst kısmımızı gösterelim. Üst kısmımız burada. Bunu ayırdık. Koy bakalım üzerine oluyor mu? Evet, tam oldu. Şu arada boşluk kalmadı. Tam. Bunu üste silikonla, altı da ona silikonla yapıştıracağız. Daha sonra bu aralardaki boşlukları bir şekilde dolduracağız. Böyle silikonla yaptıktan sonra çok güzel bir... Evet arkadaşlar, dışarıda kestiğimiz damacanamızı içeriye aldık ve artık buradaki işlemlere devam ediyoruz. Kızımın sürprizi muhteşem olacak. O istedi, uyudu. O öğlen uykusundayken biz de hazırlık yapalım.
Evet arkadaşlar, bu sepeti de kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Ben öyle buldum, aldım. Muhteşem. Barbie ve Elsa'ya uygun, en uygun buydu. Kızım da beğeneceğini düşünerek aldım. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunu da ben bir reklamcı firmasından çıktı olarak aldırdım. Muhteşem, renkleri harika ve dolgundu. Bunu keserek monte edeceğiz. Son işlemimiz harika olacağı benziyor. Evet arkadaşlar, muhteşem oldu. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.